Süper Lig'in 12. haftasında Kayserispor ile Trabzonspor Kayseri Kadir Has Stadyumu'nda karşı karşıya geldi. 90 dakika boyunca gol sesi çıkmazken maç başladığı gibi 0-0 sona erdi. Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde 4. maçında 3. kez gol yemeden maçı tamamlarken 4 hafta içinde 3 gol atabildi. Üst üste ikinci beraberliğini alan Trabzonspor 14 puana yükselirken Kayserispor'un da beraberlik serisi 4 maça çıktı ve 10 puana yükseldi. Trabzonspor gelecek hafta sahasında Çaykur Rizespor ile karşılaşacak. Kayserispor ise Antalyaspor'a deplasmana gidecek. Maçtan dakikalarla devam ediyoruz. 8. dakikada hızlı gelişen HES Kablo Kayserispor atağında topla buluşan Henrik ceza sahası içinde rakiplerini çalımlayarak attığı şutla meşin yuvarlağı kalecide kaldı. 10. dakikada HES Kablo Kayserispor serbest vuruş kazandı. Fernandes'in sert şutunu kaleci Uğurcan Çakır karşıladı. 13. dakikada Trabzonspor köşe vuruşu kazandı. Baker'in ortasında topa iyi yükselen Hugo'nun kafa vuruşunda meşin yuvarlak out'a gitti. 23. dakikada ceza sahası dışında Bilal Başakçıoğlu'nun ortasına yükselen Ekuban'ın kafa vuruşunda top kalecinin üzerine gitti. 44. dakikada sağ kanattan gelişen Kayserispor atağında topa ceza alanında Sapunaru'nun sert şutunu kale çizgisinde savunma oyuncusu Marlon çıkarttı. Maçın ilk yarısı golsüz beraberlikle tamamlandı. 52. dakikada sağ kanattan gelişen Trabzonspor atağında Ekuban ile verkaç yaparak ceza sahası içine giren Abdülkadir Ömür'ün sert şutunda top defansa çarptı. 58. dakikada HES Kablo Kayserispor serbest vuruş kazandı. Fernandes'in ceza sahası içine gönderdiği topu kaleci Uğurcan Çakır uzanarak kontrol etti. 65. dakikada çalımlarla ceza sahasına giren Aziz Behiç topu Fernandes'e gönderdi. Fernandes'in şutunda meşin yuvarlağı kaleci kornere gönderdi. 78. dakikada HES Kablo Kayserispor atağında Lopez ceza sahası içinde takım arkadaşlarına pas verdi. Defansın uzaklaştırdığı meşin yuvarlak yeniden Lopez'in önüne düştü. Lopez'in korner çizgisinden gelişine vurdu topu kaleci Uğurcan Çakır kurtardı ve karşılaşma golsüz beraberlikle tamamlandı.